Valim, kıymetli Büyükşehir Vekilim, Ticaret Odası Başkanım, sivil toplum örgütleri başkanlarım, muhtarlarım, siyasi başkanlarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz açılışımıza. Emekle, güvenle açılışımızı yaptığımız bu yerimizin ilk heyecanını sizlerle yaşıyoruz. Evet, kendi açılışımız olduğu için biraz heyecanlıyım. Bu kadar beklemiyordum ama kusura bakmayın. İnşallah e, açtığımız gayrimenkul güven esaslı, en önemlisi güven esaslı bir sektör olduğu için hep beraber el birliğiyle değer katarak iş yerimizi açacağız inşallah. Allah mahcup etmesin, Allah utandırmasın. Tekrar teşrifleriniz için çok teşekkür ederim. Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet Sayın Valim, bizdesiniz.
Çay içelim.
Ne var? En kolay. En kolay ne var?